Bedriye. Kızım hadi geç kalıyorsun okula. Gel iki lokma bir şey ye.
Günaydın ana.
Günaydın canım, geç şöyle. Otur otur otur.
Ne yapıyorsun ana?
Kumbara kızım. Ne demişler? Damlaya damlaya göl olur. elli lira şeyden aldım bahşiş, kafeden. yetmiş lira da çorbacı yövmiyem.
Ha dur ana. Beşinci katta da bahşiş vermişlerdi, onu da vereyim.
Hayır kızım, olmaz öyle şey. O senin harçlığın olsun, tamam mı? Hadi kızım yemeğini bitir, geç kalma.
Ana ben bir şeyler yaptım. Yolda yürürken yiyeceğim. Hadi kolay gelsin.
Aa, aa, periler basmış dükkanı. Ya Gülperi, günaydın, nasıl yaptın bu kadar işi?
Günaydın. Erken geldim.
Ay sen yalan söylüyorsun abla. Senin sihirli bir değneğin var. Böyle dokunduruyorsun, bitti gitti işler.
Bardakları da sildim. Ayten abladan izin aldım bir saatliğine. Hemen gidip geleceğim ben.
Ya Gülperi sen böyle her gün gel erkenden dükkanı aç. Sana izin serbest. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.